Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde özellikle pandemiyle birlikte doğal yaşamı tercih edip karavanlarda yaşayanların sayısı hızla arttı. Konyaaltı sahiline yürüme mesafesinde ya da sahil kenarında park halinde bulunan karavanların çevreye rahatsızlık vermesi iddiasıyla zaman zaman şikayetler ve tartışmalar yaşanmıştı. Konyaaltı ilçesinde park halindeki elli karavana geçtiğimiz gün Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından tahliye tebligatı gönderilmişti. Gönderilen tebligatta Ulaşım Planlama ve Raylı Sistem Dairesi Başkanlığı Genel Kurulu'nun kararı gerekçe gösterilerek karavanların kent içinde gelişigüzel park ve bekleme yapmasının yasak olduğu bildirildi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Konyaaltı'ndaki karavanları zabıta eşliğinde kaldırdı.
Verilen sürenin dolmasının ardından Antalya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri Çevik Kuvvet ve Trafik Polisi eşliğinde Yedi Emin Otoparkı ve Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na çekildi.
Karavancılar kendilerine yer gösterilmeden bulundukları alanı terk etmek istemiyor.
Kendimize de bir yer ayarlamaya çalışıyoruz. Belediye de bize bir ön ayak olmuyor. Bulunduğu yere duyumlarımıza göre, yani gidip sormadım, yetmiş beş bin lira aylık bir para ödenecek, pardon yıllık ödenecek diye bir rakam duyduk. Aslı vardır yoktur onu da bilmiyorum.
Bugün son günüymüş. Zaten tebligat yaptılar. Tebligat yaptıktan sonra da arkadaşlar bir hafta müsaade ettiler zaten. Bugün de geldiler, çekin diyorlar.
Tabii ki de burada olması gerektiği şekilde davranmaktan yanayız hepimiz. Yani herhangi bir hak ihlalini gerçekleştirmek, ona destek olmak gibi bir yerde değiliz. Ee, hiçbir yeri işgal etmek gibi bir derdimiz de yok aslında. Ee, sadece burada bir şeylerin usulüne göre yapılmasının e, daha hani desteklemekten yana duruyoruz ki bu e, arazi de e, özel bir aslında tarla olarak görünüyor tapuda. Bununla ilgili birazcık soru işaretlerimiz var.
Teker teker karavanları, e, belediyenin araçları, trafiğin araçları, çekicileri tek tek araçları çıkartıyorlar. Ha, nereye götürüyorlar bilmiyorum. Karavan parkı diyorlar. Karavan parkı da doluymuş. Bir de e, karavan parkına alıyoruz diyorlar. E, altı gün kalıyormuşsun, üç yüz lira veriyormuşsun. Hani duyduğumuz zabıta, zabıtalardan. Ondan sonra altı gün sonunda oradan da çıkıyormuşsun. Da bu insanlar ne yapacak? Yani bu insanların çoğu depremden e, etkilenip de karavan alıp karavanda yaşayan insanlar. Ha, birçoğunun evi var, eve gitmeye korkuyor. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum.